Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bakın bu güzellikleri ben bugün ne yapacağım? İlaçlama yapacağım. Aslında biraz da geciktim bundan dolayı. Çünkü bahar değişimlerinde böyle bahardan yaza geçerken biraz daha böyle yani şey oluyor bu güzellikler çiçek açtıkları için biraz daha bünyeleri zayıflıyor ve hastalıklara daha yatkın oluyor. Bir de havalar daha nemli oluyor ve şey oluyor, böyle daha hastalıklara yatkın oluyorlar. Ondan dolayı bunlara ben ilaçlama yapacağım bugün ve yaza daha sağlıklı bir şekilde girmeleri için. Aslında şu anda tam yaz ayına yeni girdik ama bizim buralarda gerçekten havalar bir türlü düzelmiyor. Ama bunu bir ay öncesinde yapmam lazımdı ama çiçeklenme dönemleri maalesef bir türlü bitmediği için onun için biraz gecikti. Evet, şimdi ilaçlamayı nasıl yapacağım arkadaşlar? Şimdi böyle 1 litre suyum var ve şöyle bir çay kaşığı da ilaç var arkadaşlar. Bunu buna katacağım. Hatta şunu da nasıl yapacağım? Şunu da almam lazım. Evet. Bunu iyice karıştıralım. Şöyle. Bunu iyice karıştıralım. Şimdi aslında ilacı size göstermek isterim arkadaşlar ama ne kadar doğru olur? En yakınınızdaki ziraat mühendisine giderek bu yani çiçeklerimizin daha sağlıklı olabilmesi için ilaç istiyorum derseniz size onlar en iyi ilacı tavsiye edeceklerdir. Benim kullandığım ilaç şu arkadaşlar. Mesela ben bunu kullanıyorum. Böyle 1 litre suya bir çay kaşığı verdim. Evet, şimdi şuna gelelim. Evet arkadaşlar, fısfıslardan yana bir türlü yüzüm gülmedi. Kendi fısfısımı kendim yapıyorum. Böyle bir su şişesini alıyorum ve böyle bir iğneyle böyle delikler açıyorum. Bakın burada böyle. Bunu deldim tamamıyla. Daha sonra bunu açacağız. Ve evet, şu şekilde açtık. Daha sonra bu ilaçtan buna dökmemiz lazım. Evet, bunu buna dolduralım güzelce. Evet, bu şekilde dolduralım. Bu biraz lekelenme yapıyor arkadaşlar ama sıkıntı yok. Daha sonraki bir sonraki sulamanızda güzelce yıkarsanız bitkilerinizi bir sıkıntı olmaz. Ama bu şekilde durmaları lazım. Bakın Şimdi burada anlatacağım şeyler neler? Evet, bunlar bakın böyle sık yapraklı olduğu için hastalıklara daha yatkın oluyor. Ondan dolayı bunları mecbur şey yapmam lazım, ilaçlamam lazım ve bunlar da aynı şekilde bakın. Bu da aynı şekilde böyle bakın çok sıkı böyle şeyler var, çiçekler, yaprakları daha doğrusu. Evet, bu da aynı şekilde. Bu da öyle. Bakın çok sık böyle aşırı derecede bunlar unlu bite ve böyle mantara çok şey yapıyor böyle. Çabuk yakalanıyor. Ondan dolayı havalar nemliyken bunlara ilaçlama yapmanız gerekiyor. Ben bunu biraz geciktirdim çünkü çiçeklenme dönemi bir türlü bitmediği için biraz geç yapıyorum ama hala çiçekleri var gördüğünüz gibi. Artık mecbur yapmam gerekir çünkü çoğu arkadaşımdan duyduğuma göre hep hastalanmış, bitlenmişler ve pamuk böyle pamuk gibi beyaz beyaz üstleri şey olmuş ve çiçeklerini kaybetmişler. Ondan dolayı da ben de kaybetmek istemiyorum. Evet, şimdi buna gelelim. Evet, bu şekilde böyle bakın her tarafına güzelce yaprak aralarına gelecek şekilde yapalım. Evet, bunu da aynı şekilde bu şekilde böyle her tarafına gelecek şekilde şöyle aralardan, evet bu şekilde verelim. Bunlara da verelim. Evet, buradakiler de nasibini alsın. Evet, şimdi kalanşolara gelelim arkadaşlar. Bunların da böyle aralarını açalım. Evet, bakın böyle hep aralara verelim ki hastalıklara yakalanmasın. Evet. Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Bunda pek sıkıntı olmuyor ve şuna gelelim. Böyle yaprak aralarını açacaksınız. Şöyle şöyle aralardan bunu devirin tekrar bu tarafa. Bu aralardan böyle her tarafına gelecek şekilde. Evet, bakın böyle. Yanımızda da benzinlik var. Müzik açtılar habire yüksek sesle. Susturdular artık. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Çiçeklere de geldi ama yapacak bir şey yok. Hastalanmasındansa böyle bakın. Her tarafına gelecek şekilde bu şekilde iyice sıkıyoruz. Evet. Bunu mecbur yapmak gerekiyor arkadaşlar sukulentlerimize. Böyle kalanşolarımıza. Hatta bunlara da, bunlar da olabilir. Çünkü birinde olduğu zaman hepsini de bulaştırıyor. Evet, bu şekilde bakın. Evet, bu şekilde bunları ilaçladık.
Evet, bu tekrar bitti. Suyumuzdan tekrar bir daha koyalım. Evet. Bakın hatta buna da yapacağım arkadaşlar. Bunda da herhangi bir sıkıntı olmasın. Evet, bu çiçeğimize de yapalım. Bunların hepsine yapalım. Bu şekilde. Hatta şöyle yaprak altlarını kaldırarak yaparsak daha güzel olur, daha sağlıklı olur. Şimdi ben tek elimle yaptığım için aralara giremiyorum. Bunu kapattıktan sonra aralara da tekrar sıkarım. Evet, bunlara da sıkayım böyle. Böyle iyice püskürttük hepsini. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, iyice her tarafa ulaşsın. Evet, bu da bu şekilde. Çiçeklerinizin daha sağlıklı olabilmesi için bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Evet, bakın burada da yeni fidemiz var. Buna da yapalım. Evet, bu ilacın hiçbir zararı olmuyor arkadaşlar. Gerçekten çok da sağlıklı oluyor bununla. Hem besliyor hem de hastalıklara karşı koruyor. Evet. Bu şekilde her tarafa yaptık. Şimdi bunlarda leke kalacak. Evet, leke kalmasında bir sıkıntı yok. Çünkü bir dahaki sulamamızda bunları güzelce yıkarsak bu ilaç lekeleri yavaş yavaş gidecektir. Evet, böyle. En azından korkulu durmaktansa bunu yapmamız lazım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde çiçeklerimize mecbur ne gerekiyorsa zamanına göre böyle ilaçlama olsun, budama olsun hepsini yapmak zorundayız. Evet. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.